Kaç? yirmi bir. Çok iyi. Bunlara vurmuyor muyduk? Aynen, bunlara vurmuyorduk. Burada bir tane piç kurusu var şurada. Buna vuruyoruz işte. Ben burada nasıl anahtar bulamadım ya? İlk oynayışımda nerede, nerede hata yaptım ki acaba?
Yeah? What do you want?
Ne istiyorsun? Dur şunlarla konuşayım.
Sean, where can I find him?
Guys, we got a problem here.
Bak işte. Bunlarla konuşmayacağım. Bunlara direkt bodozlama dalacağım.
No way. No fucking way. Please, please don't hit me.
Ne diyeceğiz? iki.
Where is Sean?
Sean nerede?
He, he's with the fighters for, for the burning.
Konuş lan.
Only Sean's disciples have passes to get inside.
We'll see about that.
Hmm. Buna vurabiliyoruz da. Şerefsiz. Yine hiç beğenmediğim için dövdüm. Aha. Güzel ortam.
Are you threatening us?
No freaking way.
Gelin lan hadi tek tek gelin.
Come at me!
Bak elinde şişe var. Hadi oğlum biriniz atlayın şuradan.
I, what are you waiting for?
Of, ikili finisher. Şunu da şunu da. Oğlum. Şeye mi güveniyorsun lan? Harbiden şişeye güveniyormuş.
Şunu şunu lan şunu yerdeki adama dur. Bak. Finisher. Bir adam kaldı. Onu da indireceğim direkt. Lan bunu da kullanmasaydım keşke. Hata yaptım. Şu kadın çok güçlüydü. Ah. Çok iyi dövdüm. Aha bak mesela ben bunu görmedim herhalde deminki oyunda. Şuna mı versem yapıya mı versem? Neyse buna vereyim, yapıya sonra veririm. Yapı kazanım da önemli. Şimdi ben buradan geldim. Nereye gideceğiz ki? Üç tane kapı var. Aha.
This mess.
<laughs> Çok iyi be. Geri gel, geri gel. Göremiyorum. Gel şurada dövüşelim seninle. Kamera öyle bir öyle bir yere giriyor ki göremiyorum adamı. Bir tane daha vurdum mu? Finisher. Canım yarıdan fazla. Şimdi buraya da gidebilirim. Burası ne? Çok fazla seçenek var burada. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Düz oyunda buradan mı geliyorduk? Anlamadım ki. Galiba dün oynadığımda ben buradan gittim. Bu sefer buradan gitmeyeyim.
Won't open without the code.
Tamam, kod olmadan açılmıyor. Kodu bir yerden buluyorduk, onu biliyorum ama nereden? Burası geliş miydi acaba?
Okay, let's do this.
Çok kalabalık ya. Herkesin içindeyim.
Stop it for fuck's sake!
Buradan çıkamam. Böyle. Heh, şöyle bir yerde. Tek tek gelsinler. Diksel. Hem de adamına vurdu geri zekalı.
Damn, he's on fire!
<laughs> Yine. Oğlum bu adam mal mı? Bak bana da vuruyor arada.
Not so tough after all.
Biraz can kazanmam lazım. Aynen öyle. Sopayı alayım. Bu sopa var ya çok işime yarar. Şimdi geldik buraya. Yapı rezervi. Maksimum yapı rezervini artırır. Bu hangisi acaba ya? Silah dayanıklılığı. Yeniden kazanma. Aa, ölüm şey, sayacını sıfırla, bu çok güzel bir şey. Şunu ben alayım ya. Şunu istiyorum. Çünkü çok fazla kaçınıyorum ve şu yapı rezervi hızlı olsun. Gel oğlum buraya. İşte bu olmadı.
Step forward. You're about to be tested.
Gel. Sen mi edeceksin beni test? İndir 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 başkaları gelmeden.
Let's go into the beyond.
Ben nereye gittin?
Survival of the fittest.
Aha. Şu adama X.
You shall not fear death.
Holy shit!
Bela oldum. Adamlara bela oldum var ya.
The winner becomes a king, and the loser a thief.
Your master's mind is broken. He will drag you and all the others down into the abyss.
Aha, aşağı düşmeyeyim.
You disappoint me.
Kamera, kamera. Çok canım gitti ya. Buradan daha kuvvetli çıkabilirdim. Şuraları bir araştırayım mı burada? Alınacak bir şey var mı? Bu ne? Ha, onlar kiremit. Kuyumuz var. Tamam, buradan gideceğiz. Yukarıda acaba görmediğim bir şey var mı? Anahtar manahtar bir şey. Sopa. Şu demir sopa olsa çok güzel. Hiç de bir şey yok. Maalesef hiçbir şey bulamadım. Neyse devam. Hmm. Bak buradan da bir yere gidiliyor. Buradan nereye gidiliyor? O kadar karanlık ki anasını satayım.
Pick up your weapon.
Tamam. Gel lan hadi.
Come on, show me what you got. Pathetic. You can.
<laughs> Öldürdü lan direkt. Biraz fazla şey yaptık. Kadın güçlü ya. Buna full canla gelmeliydim.
You should have Stay down.
Gel.
Come on, wake up! You disappoint me.
Tamam, indir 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 indir. Çok güzel bitti. Ama hala canım çok, çok az. Şimdi finale gireceğiz herhalde. Buraya işte buralara hep full canla girmeliyim. Ve ikinci, üçüncü oynayışımda buralara full canla girelim. Şifreyi de bulamadım. O şifre önemliydi bence. Şifre mifre yok hiçbir yerde. Arıyoruz, bulamıyoruz. Final miydi lan bu? Gel oğlum buraya.
Are you fat?
Direkt indi. Hopa gitti. Bak lan ayağa.
Pathetic! You can barely
Ölme, ölme işte. yirmi üç yaşındayım. otuz yaşında bitirirsem burayı bence okey ya.
must enjoy the taste of defeat.
En azından üçüncü bölümü oynarım.
Come on, wake up!
Bak lan. Çok güzel bitti. İyi, yarı candan fazlayız. Şurada sopa mopa yok mu ya?
Kiremit, kiremitle gideyim en azından bir tane fırlatırım. Bak şuralarda bir tane ipucu bulsak. Sopa var. Yok, hiçbir şey bulamadık. Finale bununla gireceğiz. Elimizde bir tane sopa var. Hı hı. Korkutucu. Şu an yirmi üç yaşındayım. Yani kaç sefer ölmem lazım otuz için?
Sifu,
yirmi dört, yirmi altı, yirmi dokuz olacağız.
my arms are yours.
En azından dört sefer falan ölme hakkım var bence.
Leave. I recognize that uniform. It represents a school for the weak and feeble.
Ne oldu lan sopayla? Karşılık verince mallaştın. Sopaya yumruk mu bekliyordun yoksa? İndir, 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 indir yerde. Sopa kırıldı ya. İşte benim sopalarım çok çabuk kırılıyor. Bayağı dövdük ha. Bunları kaçırma. Gelmedi. Yeter lan. Vur tekmeyi. Çok az kaldı. Aha, indir indir indir.
Aa, oradan sopa alınıyor. Yapma ya. Çok az canı kalınca bir, bir türlü ölmüyorlar. yirmi beş can. Ama ölmeseydim çok güzel olacaktı.
That was just the warm-up.
Çok az kalmıştı ya. Onu öldürebilirdim. Baksana. Boşu boşuna iki can gitti. Bunu öldürseydim bir de benim canım da fullenecekti. Ben şu iki bölümü yirmi yaşta bitiririm. İnanıyorum ya.
You're almost as good as Yang.
Gel oğlum. Seni bekliyorum.
I thought he was unchallenged at that old bastard's school. Who are you?
A ghost from your past, here to put an end to this sideshow.
You picked the wrong person to haunt.
Şerefsizin yaptığı harekete bak. Aha, indir indir indir. En sevdiğim. Çok az kaldı, çok az kaldı. Lan öldüreceğiz ha direkt. Zırhını kıracağım diye oynuyordum ama bayağı öldüreceğiz.
Kombolarına başlayacağım artık. Tekte öldürdüm be. İkinci fazı tekte öldürdüm. İlkinde var ya, salak gibi ölmeseydim çok güzel bitirecektim. Hedefim otuz canın altında bitirmekti. yirmi beş canda bitirdim. Gayet iyi bence.